Roblox videomdan <coughs> hepinize merhabalar arkadaşlar.
Dur Ahmet abi bekle abi.
Bugünkü Roblox videosunda arkadaşlar
Envanterimi boşaltacağım bir saniye amca. Hop hemen boşalttık Ferit şöyle abi, envanterimi full doldurduk Ferit, şurada bir atalım.
efsane bir şey yapacağız. Bugünkü Roblox videosunda efsane şeyler olacak. O zaman videoya girmeden önce kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Adamı kaç arkadaşlar ya.
Bunları yaptıysanız 3800 ailemize katılmış oluyorsunuz.
Adamı öldürme.
Hem de Arda Style'a.
Sen de mi katil?
O zaman bunları yaptıysanız videomuza geçelim.
Abi yemin ederim ben abi lütfen beni dinler.
Of of. Nereden geldim ben bu garaja ya?
Kur'an Kerim çarpsın, yemin ederim abi bilerek yapmadım abi.
Of.
Yemin ederim canım abi hiç öldürmedim abi, yemin ederim.
Neyse motosiklet şuradaydı.
Tamam oğlum sakin konuş be. <laughs> Dur bir Ahmet abiyle görüşeceğim bir saniye.
Hemen motosikleti almaya gidelim de şuradan defolup gidelim ya.
Ahmet abi. Buyur fakir, ne oldu? Abi bizim madenci adamı öldürmüş.
Bok gibi bir yer.
Nasıl öldürmüş? Yani arkasından gelmiş adam, bıçaklayacakmış, tam elmaslarını alacakmış.
İnşallah benzin bitmez.
O da silahla sıkıp öldürmek zorunda kalmış.
Aa, kırmızı ışık yanıyor.
Bir ay falan ver lan.
Bir dakika, bir dakika.
Tamam o zaman bir ay falan vereceğim. Madenci, biz Ahmet abiyle kararlaştırdık kardeşim. Sana ruhsatsız silah bulundurduğun için sadece bak adam öldürdüğünden dolayı değil, onu zaten kendi savunmak için yapmışsın. Sana sadece bir ay hapis cezası veriyoruz, tamam mı madenci?
Abi ne kadar teşekkür etsem az var abi. Vallahi billahi zaten bana rızası abi, Ersin abi. Adam yerini buldu abi.
Evet buldu madenci. Valla ödülünü anlamıyorum, neyse. Bir ay hapis cezası. Gel bakalım madenci kardeşim. Senin üzerinde bir şey olmadığına inanıyorum. Dur bakayım hatta üzerine. Aa bak üzerinde kazma ve tohumlar var. Bunları alıyorum madenci. Onun dışında şunları da alayım. Tamamdır madenci. Gel bakalım kardeşim. Seni şöyle hücrene alayım. Daha rahat bir hücrene alacağım seni. Gel bakalım kardeşim.
Geldim canım abi, emirlerine uymaya hazırım abi.
Tamam emir vermiyorum madenci ya. <laughs> Ferit Ailesi, siz madenciye güveniyor musunuz arkadaşlar? Yani sizce madenci gerçekten adamı öldürmüş müdür? Kendi yani bilerek mi öldürmüştür yoksa arkadaşlar kendini savunmak için mi öldürmüştür? Lütfen yorumlarda güveniyor muyuz, güvenmiyor muyuz? Hepiniz yorumlara teker teker kalp bırakın. Hadi bakalım Ferit Ailesi.
Güvenin bana arkadaşlar. Yemin ederim Allah Kur'an Kerim çarpsın arkadaşlar, bilerek öldürmedi.
Tamam madenci, hepiniz sana güveniyoruz. Tamam hadi bakalım Ferit Ailesi. Yorumlarda dediğim gibi yazın arkadaşlar. Yavaştan bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kontrollerde bulduğumuz bütün suçları arkadaşlar hapishanelere dağıttık arkadaşlar, suçlarını verdik. Video like atıp kanalımıza bir maç unutmuyorsunuz. Lütfen bir like atın. Kanalımıza bir maç sağda solda iki tane var. İki tane de lütfen tıklayın unutmayın. Yorumlarınızı bu arada bize kalp bırakıyorum. Yorum yazmayı unutmayın. Hadi bakalım. Hoşçakalın.
Tamam. Evde aldığıma göre mutluyum subay bizimle.
Kontrol videolarının devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen bir like atmayı ve kanalımıza bildirim açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hedefimiz 10.000 like. Ayrıca arkadaşlar 1 milyon abone olmamıza çok az kaldı Ferit Ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Her izleyen abone olsun ve bildirimleri açmayı unutmasın arkadaşlar. 1 milyon abone doğru birlikte gideceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Lütfen bir like atmayı ve kanalımıza bildirim açmayı Merak etmeyin.
Kardeşim yeni yılı girmemize çok az kaldı. Heyecanlı mısın?
Evet Ahmet abi, o kadar heyecanlıyım ki bu yeni yılı, yılbaşını ailemle birlikte geçireceğim Ahmet abi. Umarım 2020 yılı bizim için çok hayırlı bir yıl olur Ahmet abi, çok mutluyum.
Ama ben sence mutlu muyum kardeşim? Yüzüme bak bir.
Ahmet abi neden mutlu değilsin ki? Yeni yıl işte.
Kardeşim bu yılbaşından fırsat bilip bazı marketler sigara ve zehirli içecek satıyorlar insanlara.
Aa, bunlar köyümüzde yasaklanmamış mıydı Ahmet abi?
Evet kardeşim, bu tür şeyler insanı öldüren şeyler. O yüzden biz yasakladık bunu. Ama onlar el altından satıyorlar kardeşim.
Anladım Ahmet abi.
Kasa çok gizli bir yerde.
Ahmet abi.
Ferit ailesi yorumundan da yola çıkarak senden market kontrolü yapmanı istiyorum.
Ferit Ailesi'nin yorumu mu?
Evet kardeşim, bak sağda.
Bakayım. Oha, yorum gelmiş. Bekir Kayra Şahin demiş ki Ferit Ailesi 20 dakika önce. Abi market kontrolü yapar mısın lütfen demiş. Oha.
Evet kardeşim, Bekir'in yorumundan yola çıkacağız ve o marketleri bulacağız teker teker.
Evet, ne yapalım, evimizi istedik.
Evet Ahmet abi, bulacağız Ahmet abicim. Sen hiç kafanı bozma.
Biraz televizyon izleyelim.
Bu arada Ferit Ailesi, böyle kontrol fikirleriniz var ise lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepiniz yoruma teker teker kalpten öpüyorum arkadaşlar. Ve ayrıca arkadaşlar sizi böyle video bekliyorum.
Of! Aha, haberler.
Hadi bakalım Ferit Ailesi.
Evet arkadaşlar, kontrol fikirlerinizi lütfen yorumlar kısmında yazın ve bize birazcık yardımcı olun.
Dur, değiştir. Ha.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım Ferit Ailesi o zaman.
Yine mi bir ev ya yanmış?
Ahmet abi ben şöyle güvenlik giriyorum.
İyi kardeşim benim.
Burası benim evime benziyor ama benim evim değil.
Kontrol giyindik. Ahmet abi bana silah verdin mi?
Tabii verdim kardeşim, ne olur ne olmaz diye. Sen polis adamsın.
Tamamdır Ahmet abi. Aa, varmış bayağı silah arkadaşlar.
Garajı da var. Benim de garajım var. Bembeyaz hem de kapısı.
Cezalar ve kontrol belgesi.
Ve ayrıca senden kardeşim marketleri puanlamanı isteyeceğim.
Ve
Marketleri puanlayacağım burada. Saygı, temizlik, düzen.
neyse biraz
Peki Ahmet abi başka ne yapacağım? Başka kontrol?
Mutlaka belgesini
bahçede gezeyim de.
Tamam Ahmet abi. Başka kontrol etmem gereken bir şey var. Burada eksik belge diyor.
Hem
Ha bu arada market belgesini de kontrol edeceksin kardeşim. Market belgesi olmayanı kontrol etmeyeceksin.
Vay, burası herhalde çocuk odası.
Başlayabilir miyim?
Evet başlayabilirsin kardeşim.
Evimi gezeyim biraz.
Seni fazla... Bu arada paşa ihtiyacı yok.
Dolaştırayım.
Aa paşa. Merhaba köpek. Ne haber, iyi misin?
Elimi yüzümü yıkayayım bir.
Sigara ve zehirli içkileri
Şöyle şöyle. Tamam.
saklanmışsın bulur.
Tamamdır Ahmet abi.
Şu gözlüğü de çıkartayım.
Hadi gel bakalım paşa. Sana ihtiyacım var canım köpeğim. Gel bakalım paşa. Evet şimdi gel bakalım.
Tamam. Gözlüğümü çıkarttım.
Adınız nedir acaba?
Niye soruyorsun birader?
Şey yani soruyorum sadece.
İyi iyi, iş yaptın mı sağ ol.
Tamamdır, gözlüğüm üstümde olduğu için kendimi yeni görüyorum.
Sağ bakalım tamamdır arkadaşlar. Şöyle hemen dolduralım. Saygı,
Parlak falan filan. Neyse, uyuyalım.
Bir saniye, sen yetkili bir abiye benziyor.
Evet yetkili bir abiyim. Ne olmuş?
Ne için geldin buraya?
Market kontrolü kardeşim. Sizin böyle ahlaksızlığınıza bakıyorum kardeşim. Şuna baksana. Böcek var marketin içinde.
Allah! Vallahi yetkili abi, kusura bakma abi.
Ne kusura bakma lan. Böcek olur mu lan marketin içinde?
Ulan arkadaşlar böyle market olmaz olsun ya. Şöyle bir tarzımızı atalım. Gel buraya paşa, gel buraya evladım gel. Ah, muzun üzerinde örümcek var. Bu ne böyle? Sado bu ne kardeşim?
Abi vallahi billahi kusura bakma, uzun zamandır temizliği yapamıyoruz ya.
Ya bak böceği geri atıyorum geri geliyor ya. O kadar mı pis marketin kardeşim? <laughs> Arkadaşlar ya her yerde örümcek, her yerde böcek var ya. Of Sado, bu marketi ya temizlersin kardeşim. Vallahi yemin ederim var ya seni hapse atarım ya. Hatta bu markete mühür vurarım kardeşim. 0 puan. Gerçekten <laughs> örümcek ağlarıyla dolu market ya. Bir de yemek var burada kardeşim.
Vallahi abicim vallahi kusura bakma. Gördüm abi.
Bana şimdi ürünleri göster kardeşim. Ürünler. Bakalım mısır var, havuç var.
Evet birader vallahi her şey var kardeşim. Helva var, havuç var, ne ararsan var. Sana ne lazım?
Bana hiçbir şey lazım değil. Ekmeğe bakın arkadaşlar, bayatlamış. <coughs> Çok kötü kokuyor arkadaşlar. Market içinde inanılmaz, hani dayanılmaz mı? Gerçekten koku var arkadaşlar. Sağlıklı ne var kardeşim?
Şey sanki kırmızılamış ya.
Vallahi kendisi
Gözlüğümü takayım.
son kullanma tarihi 5-15 Ocak 2010, kullanma tarihi 4 yıl geçmiş. Bir saniye. Arkadaşlar
Evet. Gözlüğümü taktım.
arkadaşlar bu ne böyle yoğurt yoğurt arkadaşlar 3 yıl geçmiş.
Efsane zaten.
Oha kardeşim ya.
Artık silahları da hazırlayalım birader.
Kardeşim market belgeme.
Oo market belgem var. İyi iyi. Bakalım şöyle Ferit Taysı gayret ederim market. En azından kardeşim market belgem var ya. Belgem var ama adam akıllı market açamamışsın be.
Neyse kardeşim kes cezanı hadi ya.
Neyse.
Tamam kesiyorum kardeşim.
Bir şeyler yaparız artık. Silahları da hazırlayalım.
Sana çok iyi.
Diyorum ya.
Tamam, silahlar da hazırlandığına göre
Sen de nereye saklıyordun? Aha şalter var burada.
artık mahalleye gidebiliriz.
Bırakma birader, onu sana söyleyeceğim.
Kardeş.
Nerede söyle.
Mevzu çıktı oğlum.
Dur dur.
Açtım. <gasps> Buradaymış demek ki. Sakladığın şeyler. Aha. Sigara ve zehirli içecek. Ben sana ne demiştim başta?
Ya birader özür dilerim ya.
Şimdi bunlara el koyuyorum. Tamam mı? Daha sonra sana ceza yapıştırıyorum şimdi. Muzun ürün satıcısı 5. Sen de ürün satıcısı şöyle toplam etti 7000 TL ceza kardeşim. Şöyle sana 7000 TL cezanı vereyim.
Aha şef.
Şey var, iki tane sebep var. Kime? İsmi Sado'ydu. Miktar 7000 TL ceza.
Çık lan dışarıya.
Ne diyorum, ne yapıyorsun ya?
Yavşak.
Ödeyeceksin kardeşim. Söke söke ödeyeceksin. Benden bir şey saklamaman gerekiyor. Memurdan bir şey saklanmaz kardeşim. Ayrıca dükkanın üzerine de en azından güzel dizayn yapmışsın kardeşim.
Lan.
Ya senin gibi köpek olmaz olsun ya.
Neyse. Ben evime gidiyorum.
Ağrıttın be.
Neyse hadi gel bakalım paşa.
Gidiyorum.
Şimdi diğer markette kendinize iyi bakın beyefendi.
Uf. Her yer bembeyaz.
Of of.
Neyse Ferit şimdi sırada
Yeni bir ev almak lazım.
selam madenci.
Ama bu ev de güzel.
Nasılsın, iyi misin? Nasıl yardımcı olabilirim sana?
Vallahi madenci kardeşim nasıl yardımcı olabilirsin? Ben buraya kontrole geldim abicim.
Aa, kontrol mü abi? Tamamdır abi. Sana nasıl yardımcı olabilirim işte?
Vallahi nasıl yardımcı olabilirsin? Market belgeni gösterip yardımcı olabilirsin.
Buyur abi arkada.
Oo güzel market belgesi. Madenci market güzel. Var ya market belgesi buraya koyman gerçekten benim için çok yardımcı oldu kardeşim.
Garaj. Bu ne oldu?
İyi abi. Başka yardımcı olabileceğim bir şey var mı abi?
Yok kardeşim, bakalım şöyle ben bir araştırma yapacağım şöyle. Ekmek kutusu.
Hayri.
Ne o? Taze arkadaşlar.
Dün zeytin aldık ya.
Bayağı taze. Sütümüz var burada. Bunların son kullanma tarihleri kaç kardeşim?
Efsane. Abi Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın 2022 abi, Allah belamı versin, yalan söylemiyorum abi.
Neyse yerine geri bırakalım.
Madenci saygıya 10 puan.
Tamam. Bir tane para dolu.
Temizlemiyor arkadaşlar. Temiz görünüyor.
Yerine bıraktığımıza göre.
Ne kadar sık temizliyorsun madenci?
Abi haftada bir böcek ilaçlaşma yapıyorum. Daha sonra abi haftada
Neyse yeni bir gözlük alacağım.
Arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım Ferit
Arkadaşlar Allah benim belamı verecek diyorum arkadaşlar, yemin ederim.
Gözlük ya da almayacaktım. Maske aldım.
Arkadaşlar madenci zaten.
İnelim. <clears throat>
Madenci senin dükkanın güzel sanırım, şöyle bir bakalım.
Of, bir ineyim.
Aldık geldik dedik Hayri beraber yapalım. Hayri bizi düne verdi.
Şurayı açayım bir.
Evet şimdi sen nasıl bir kontrol ediyorsun ya?
Tamam.
Evet, Tarık'ın marketi. Oha Tarık.
Sana diyor ki oğlum onu öyle değil böyle yapacaksın.
Kanka nasılsın, iyi misin? Dingil uzun zamandır gelmiyor.
Ya Tarık bak bana dingil falan diyorsun.
He?
Bak kardeşim sana ilk önce saygıdan şöyle arkadaşlar 1 puanını verelim.
Kum boyama. Kum boyama. Kum.
Lan niye?
Tamam kardeşim hadi 2 puan.
Ya oğlum samimiyetten söyledim.
Tamam kardeşim, samimiyetten söylediğin için 3 puan.
He.
Şöyle Ferit ailesi. Tarık yazılı. Üstüne de Tarık yazılı.
İşte biz de öyle yaptık ama şeyi yapmamamız
Evet Tarık'cığım.
Oğlum sen kontrol etme mi geldin şimdi?
lazım.
Evet kardeşim, sadece kontrol için geldim.
Önce en şeyleri
Bir kere kardeşim bu marketin hali ne böyle?
Market işte. Merhaba paşa.
Bak paşayı ağırlayıp avlanma kardeşim.
Yani teker teker.
Benimle odaklanma kardeşim. Bu marketin düzeni
Kardeşim vallahi ben aldığımda böyleydi ya.
Girdi biz de rengi
nasıl aldın da böyleydi be?
Gece gece arabamla geziyorum. Kendi motosikletimle ama.
Ülkenin abi Sen şöyle Ferit ailesi puanını kıralım kardeşim.
Uf, umarım başıma bir bela gelmez.
4 puan.
Aa!
Ya o kadar kırma ya.
Tamam Tarık hadi 5 puan verelim kardeşim. Arkadaşımsın diye. Ne yapacaksın kardeşim bu market düzenini?
Ya oğlum tamam düzeltiriz 2 dakikada ya.
Hayır Tarık, marketin düzenini Ferit ailesi ben şöyle 2 puan veriyorum. Arkadaşlar şuna bakın, düzensiz market değil mi ya? Böyle market mi olur Tarık? Git düzel şu marketi.
Ya oğlum arkadaşım ben hadi hadi 10 puan ver hadi hadi.
Hayır Tarık öyle bir şey yok kardeşim. Herkes adil davranmak zorunda.
İyi tamam.
Neyse. Şimdi paşa koklayacaksın abi. Hadi kokla bakalım.
Oo bak bir şey çıkmadı za.
Ya sanki bir şey var da çıkacak kardeşim. Senin neyini öyle şeyler satmak?
Zaten ben kardeşim bütün birisiyim.
Tarık ben sana güveniyorum. Sen satmazsın zaten abicim. Şimdi bakalım ne satıyorsun, ne yapıyorsun? Süt. Son kullanma tarihi 20 Nisan 2020.
Oğlum hava güzel.
Evet kardeşim son kullanma tarihleri önemlidir.
Hava güzel.
İyi güzel. Et. Son kullanma tarihi 15 Ocak 2020. 17 Şubat 2020.
Vallahi ya bir sürü işim var.
Aa market belgen.
Evet market belgem de var.
Bakayım şöyle.
Hafta içi arabayı götürmeyi düşünüyorum.
Vay be Tarık. Vallahi her şeyi tamamlamışsın be kanka.
Evet tabii kardeşim yasal satış yapıyoruz ha.
Evet Tarık güzel.
Yok gider gezer şimdi Hayri boşuna bunlar diyor mu yarın işe gidecek.
Hadi bakalım Tarık bak bu marketin düzenini hallediyorsun. Bir de şu temizlikleri düzeltiyorsun. Bak şunlara bak, örümcek ağları var.
O yorgunlukla hiç yapmıyorum, bir sürü ev
İyi tamam kardeşim. Ben geldiğinde düzelteceğim. Hadi bakalım. Yine 5 puan ver var ya.
En iyisi o dinlensin, yarın işe gitsin, ben artık gezmesiniz varsa gezmeriz.
Tamam Tarık vereyim be hadi be. Samimiyetten olsun hadi bakalım Ferit ailesi. Şimdi Tarık ben başka Gidelim, kendine iyi bak, tamam mı? Tamamdır kardeşim, sen de kendine iyi bak. Hadi görüşürüz kanka. Hadi sen de kendine iyi bak. Hadi gel bakalım. Gel bakalım oğlum. Şimdi sırada hangi market var Ferit ailesi?
Seni geçtim.
Sarhoş market mi?
Seni geçeyim.
Market açmış.
Aa.
Bu ne böyle?
Gittim. Hayır, önüme geçtin.
İnsanlar arkadaşlar, ben bunların hepsine el koyacağım şimdi.
Aa.
El koyacağım.
Hop Almanın baba nerede çarşafı? Allah sabah olmuş zaten.
Hoş bulduk kardeşim.
Sabaha kadar oyun oynamışım. Motosikletim var benim zaten.
Ne almaya geldin?
Armanın baba nerede çarşafı?
Kontrol etmeye mi geldin sence?
Der beni dermeni kumpaya düştük. Abbaya bakacağız. Ser neyse.
Yasak kardeşim. Evde yasak kardeşim.
Sesler Adana yeri beden selam.
Kör olursun. Niye?
Yok hani patlamaya devamına.
Sen geri zekalısın kardeşim.
Yana falan sesler.
Neyse kardeşim, daha ve sana ceza kesiyorum.
Adana yeri beden selam. Şimdi patlamayın.
Bir daha bunları satmıyorsun, tamam mı?
Abi nereden bileyim abi, bilmiyorum.
Yani hep aynı hikaye be. Allah Allah, hep aynı dıdır.
Bilemiyorum. Salaklarla çok uğraştık kardeş. Önümüze gelenlerle uğraştık baba.
Kardeşim Allah bak sen çöp diyorsun kardeşim. Bunları içme, satma, pazarlama. Bunların hepsi suç ve büyük günah. Biliyor musun? Ahirette yanacaksın kardeşim.
Bilmiyorum abi, ne olacak böyle artık?
Hadi şuradan.
Ya sen gülmeye devam et. Neyse. Bebek.
Sağ çek bir. Allah. Neredeydi lan benim?
Evet sarhoş. Ama arkadaşlar. Cezayı sarhoş marketi.
Tamam.
Sahibin adı nedir lan senin?
Abi benim adım Sarhoş, ben sarhoş derler burada.
Tamam güzel şimdi. Bir kere saygıya kardeşim 7 puan veriyorum kardeşim. Konuşma tarzın hoşuma gitti.
Abi ne yapıyorsun ya?
Güzel güzel, hadi bakalım peki guys. Temizlik. Vallahi ben temiz buldum arkadaşlar. Sizce de temiz değil mi? Adam yasaklı şeyler satıyor ama temiz. O yüzden ben temizliğe 10 puan veriyorum arkadaşlar. Düzen. Düzeni yani düzeni orta seviyede arkadaşlar. 8 veriyorum Ferit. Sen burada puan mı ya sarhoş?
Neyse.
Evet abi.
Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Direkt 10.